Merhabalar, bu videoda Koç, Boğa ve İkizler burçlarını 10-16 Ağustos haftasında nelerin beklediğini konuşuyor olacağız. Koç burcuyla başlamak gerekirse şüphesiz sadece haftanın ya da ayın değil belki de yılın en önemli olaylarından biri Jüpiter'in artık 11 Ağustos itibariyle Başak Burcu'nda ilerlemeye başlaması ve bir yıl boyunca orada kalacak olması sevgili Koç. Bu zaman artık 11 Ağustos'tan itibaren bir yıl boyunca oluşacak olan zaman artık sizin iş hayatınızda daha çok genişlemenize, günlük yaşamınızda kişisel gelişim, yurt dışı bağlantılı işler, spiritüel çalışmalar ve ruhsal gelişiminizle ilgili olan olayların daha fazla gelmesi, daha çok bunlarla karşı karşıya gelmeniz anlamını taşıyacak. Çalışan veya serbest çalışan biriyseniz müşterilerinizin artması, iş arkadaşlarınızla daha iyi diyaloglar kurmak ve hatta daha çok iş teklifi almak anlamında seneyi aslında Jüpiter'in katkısıyla devam ettiriyor olacaksınız. Bu süreçte sağlık probleminiz varsa lütfen ihmal etmeyin ve Jüpiter sağlık alanınızda daha fazla artık ilerlemeden kontrollerinizi yaptırın ve olası hastalıkların da büyümesi ya da genişlemesinin önünü kesmiş olun. Haftanın bir diğer önemli gökyüzü olayı ise Cuma günü 14 Ağustos Cuma günü saat 17.53'te Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan çok keyifli olan bir yeniay gerçekleşecek ve bu yeni ayın Uranüs'le olan üçgen açısıyla birlikte aşk hayatınızda hızlı gelişmeler bekleyebilirsiniz. Yeni insanlarla tanışmak, flört etmek, yaşamın eğlenceli taraflarını anlamak, işlerinizin reklam ve tanıtımını harika bir şekilde yapmak, enerjinizin son derece yükselmesi ve gerçekten de bu hafta boyunca kendinizi çok daha yüksek bir enerjide hissedecek ve yeni insanlarla tanışmanın keyfini çıkarıyor olacaksınız. Evliyseniz çocuklarla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Eşinizle ya da partnerinizle çok keyifli tatillere gidebilirsiniz ve dediğim gibi işlerinizin tanıtımı ve reklamlarını da harika bir şekilde yapabilirsiniz. Bu süreç aynı zamanda spora başlamak için de size süper bir enerji yolluyor sevgili Koç. Sadece hafta içinde dikkat edilmesi gereken 11, 12 ve 13 yani Salı, Çarşamba ve Perşembe günleri bu 3 gün boyunca Merkür'ün Neptün'le olan karşıt açısı gerçekleşeceği için özellikle baş ağrılarına, geçici konsantrasyon bozukluklarına karşı tedbirli olmanız ve önemli bir anlaşma ya da sözleşme imzalayacaksanız özellikle de Salı, Çarşamba ya da Perşembe imzalamamanız sizin en yüksek hayrınıza olacak diye düşünüyorum. Bu hafta kesinlikle diğer haftalara göre çok daha yüksek enerjidesiniz. Önünüze gelecek fırsatlar var. Biliyorum Venüs Retro ama sadece Venüs Retro diye yeni insanlarla tanışmayacağız diye bir kural da yok. Dolayısıyla ilişkilerinizde mutlu olacağınız, iş hayatınızda kendinizi çok daha iyi hissedeceğiniz süper bir hafta sizi bekliyor sevgili Koç. Boğa burçlarına geldiğimizde Sevgili boğalar, haftanın, ayın, hatta yılın en önemli olaylarından biri Jüpiter'in burç değiştirmesi ve Aslan'dan Başak Burcu'na geçerek ilerliyor olması olacak. Bu bir yıl boyunca aslında özellikle sizin yaşamdan daha çok keyif almanız, eğlenceyi daha çok hissetmeniz, enerjinizi insanlara ve dışarıya çok daha keyifli bir şekilde göstermeniz, aşık olmanız, kafanıza göre kafa dengi, inançlarınıza göre, ruhsal gelişiminize göre insanlarla karşılaşmanız, evliyseniz çocuk sahibi olmanız konusunda kesinlikle çok yardımcı olacak bir süreç ve kendiniz eminim bir tarafta elbette sorunlar oluyorken bir tarafta da çok iyi hissetmenize sebep olacak ve işlerinizin tanıtım ve reklamları açısından, spora başlamak açısından, kişisel gelişimle ilgilenmek açısından son derece olumlu bir zaman sunuyor size Jüpiter'in bu geçişi. Miraslarla ilgili, toplu paralarla ilgili ve yeni ve çok büyük projelerde yer alma durumlarıyla ilgili de Jüpiter'in Başak Burcu'ndaki bir yıllık geçişinde hayatınızda önemli gelişmeler olacaktır. Size olumlu katkısı çok fazla anlamlı olacak. 14 Ağustos Cuma günü haftanın en önemli gökyüzü olayı artı eksi 3 günde etki ederek aslında haftanın tamamını etki eden Aslan Burcu'ndaki süper oluşacak yeni ay. Bu yeni ay hepimize moral verecek ve sizin de özellikle ruhsal olarak çok daha güçlü ve iyi hissetmenize, ailenizden yardım almanıza, ev taşıma, ofis taşıma, yer değiştirme gibi işlemlerinize destek olunmasına ve enerji olarak aslında çok daha eğlenceli hissetmenize sebep olacak. Bu noktada geçmişten bazı haberler alabilir ve geçmişin hala izlerini taşıdığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bir tarafta da Venüs Retro devam ediyor ancak tüm sorunları çözümleyebileceğiniz güce sahip olduğunuz ve aslında evrensel olarak epey bir desteklendiğiniz bir haftadasınız. Dolayısıyla moralinizi asla hiçbir şey bozmayın ve evrendeki güzel enerjilerin tadını çıkarın sevgili boğa. Burada tek uyaracağım nokta 11, 12, 13 Salı, Çarşamba ve Perşembe günleri gerçekleşen Merkür-Neptün karşıtında lütfen finansal konularda Salı, Çarşamba, Perşembe risk almayın ve burada eşiniz ya da partneriniz veyahut da hayatınızda olan kişiyle olan yanlış anlaşılmalar, iletişim problemlerinin önünü kesecek bir tavırda olursanız haftayı çok başarılı bir şekilde geçireceğinize inanıyorum sevgili boğa. İkizler burçlarına geldiğimizde sevgili ikizler, haftanın, ayın, yılın en önemli gökyüzü <laughs> olaylarından biri Jüpiter'in Aslan'dan Başak Burcu'na geçmesi. Jüpiter artık bir yıl boyunca Başak Burcu'nda ilerleyecek ve sizin daha geniş bir yerleşim yerine geçmenize sebep olabilecek. Yuva alanınızda, yerleşim alanınızda, aile alanınızda genişleme ve büyüme söz konusu. Bu sizin hamile kalmanız ya da çocuk sahibi olmanız şeklinde de gerçekleşebilir. Somut anlamda daha güzel, size daha iyi hissettiren bir eve geçmek anlamında da görülebilir. Buradaki tek nokta ruhsal olarak ciddi bir gelişimde olacağınız, her şeyi abartma ve daha çok görme eğiliminde olacağınız. Dolayısıyla kişisel gelişimcilerden, aile dizilimi yapanlardan, psikologlardan, psikiyatristlerden gerekirse yardım almayı lütfen ihmal etmeyin ve ailenizin size bu süreçte, bu bir yıllık süreçte maddi ve manevi anlamda çok destek olacağını unutmayın. İkili ilişkilerde özellikle geçmişten gelen insanlar sıklıkla görülebilir.
Belki bunları bu bir yıl boyunca daha sık rastlıyor olacaksınız. İş konusunda da belki böyle bir fikriniz varsa aileyle ya da çok yakınlarla anlaşarak bazı işler yapmayı da düşünebileceksiniz. Haftanın diğer bir önemli konusu ise 14 Ağustos Cuma günü saat 17.53'te Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan son derece keyifli bir yeniay var ve bu yeniayın Uranüs'ten de desteği var. Dolayısıyla sizin çok önemli bir haber almanız, bir teklifle karşı karşıya kalmanız, beklediğiniz hani haberler vardır ve hızlıca gelsin dersiniz. İşte hızlıca gelebileceği bir zaman ve arkadaş çevrenizden ciddi destek alabilirsiniz. Venüs Retrosu'na rağmen enteresan bir şekilde elinize para geçebilir ve hatta kariyer gelirlerinizle ilgili belirgin bir artış gözlemlenebilir. Eğer böyle görüşmeleriniz varsa bununla ilgili olumlu geri dönüşler alacağınıza eminim. Kısa seyahatler yapmak, eğitimlere başlamak, tatillere gitmek, daha rahat düşünmek ve kendini çok daha özgürce ifade ederek ben bunu istemiyorum demek için mükemmel bir haftadasınız. Çok da güzel haberler almanızı diliyorum. Diğer taraftan sizi uyarmam gereken 11, 12, 13 Ağustos Salı, Çarşamba, Perşembe Merkür Neptün karşıtı ile birlikte lütfen ama lütfen sinir sisteminize dikkat edin. Yanlış anlaşılmalar, konsantrasyon dağılmaları gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Bu 3 gün boyunca eğer kendinize biraz daha idareli, hani ilişkilerde biraz daha idareli giderseniz emin olun süper bir hafta geçireceksiniz. Enerjinizin de son derece yükseldiğini fark edeceksiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.